Ee, en son biliyorsunuz üç gün önce Recep Tayyip Erdoğan kendine kırk üç bin T L daha zam yaptı. bir şey bir Ocak itibariyle yüz seksen üç bin T L maaşı olacak. Ee, peki bu Recep Tayyip Erdoğan kendine bu e, sermayeyi akıtırken emekliye ve asgari ücretliye geldiği zaman niye kesenin ağzını açıyor diye bir sorulmuyor kimse. Hala bu adamın peşinden gidiyorlar biliyorsunuz. Ya bu Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin en son getirdiği noktada da insanların işler acısı. Adamlar diyor ki şuradaki kalabalığı gösteriyor. Ya arkadaş bu kalabalık insanlar gezme, evden çıkmasın mı, dolaşmasın mı? Siz hiçbir arka mahallelere gittiğiniz zaman bu öyle bir kalabalık, böyle bir oturma şekli görebiliyor musun? Göremiyorsun. Çünkü arka mahallelerde e, maddiyat yok, maddiyat. Buraya, çünkü burası Eminönü e, sosyetik bir yer, tarihi bir yer. Ya burada Arabı, Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i ne istersen var. Tamam mı? Ama arka arka mahallelerde bir grup oturuyor.
Biraz kafa dağıtmaya, biraz namaz kılmaya geliyor.
Bakın arka mahallelerde bir grup oturuyor. Oturan grubun belli. Orada ev fiyatlarının olduğu yerde, arka mahallede oturan, varoş semtlerde oturan insanlar yaşayış şekli belli. Anladın mı? O yüzden çıkıp birileri ekonomi iyi derken neye göre iyi diyorlar? İşte en önemli kısmı ekonominin iyi olabilmesi için senin alım gücünün, paranın gücü olması lazım. Senin paranın dünyada bir tane gücü var mı? Hangi ülkede geçerli? Değil mi?
Şu anda Yeni Gine'de bile bizim paradan daha değerli.
Ya bizim ya bizim kendi yavru vatanımız Kıbrıs diyoruz değil mi? Evet. Ya Kıbrıs'ta bile T L geçmiyor ya. Bak yavru vatan Kıbrıs'ta T L geçmiyor ya. Senin paranın değeri yok. İnsanlar bu ülkede kendi kendini kandırıyorlar ya. De, paranın değersiz, ekonomin bitmiş, dış güçlere bağımlısın. Ülkeyi içeriden e, Siyonistlere, e işte adı neydi? Yahudilere kadar teslim etmişsin ya. Bugün kapından içeri girdiğinde bir baktığın zaman bana İsrail malı olmayan bir tane ürün söyleyebilir misin?
Şu an yok.
Yok. Peki Türkiye Cumhuriyeti il sınırlarında Amerika'nın bir tane üstü olmayan bir yer söyleyebilir misin?
Yok, etrafımızın bütün ülkelerde var.
Ha, üst, üstlerine kadar almış. Adam sana baskıyı kurmuş hocam. Sana o şeyi vermiş, tamam mı? Ya sen ne yaparsan ya, ben dünya lideriyim, bilmem ne lideriyim falan filan, bunlar hikaye. Bu ülkede yüz son yüzyıldır bir tane lider geldi. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gerisi bence tıraş. Tamam mı? Onun haricinde bir şey yok. O Atatürk'le bu Erdoğan'ı kıyaslayanlar şunu, Atatürk bir kurucudur, bir liderdir. Tamam mı? Ama Recep Tayyip Erdoğan değil ki AK Parti Genel Başkanlığı yapmış, Cumhurbaşkanı olmuş, Başbakanlık yapmış. Cumhurbaşkanlık yaparken de AK Parti statüsüyle yine parti tüzüğüyle ülkeyi yöneten bir kişi. Sonuçta Recep Tayyip Erdoğan Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Millet İttifakı'na geldiği zaman aynı e, bonkörlüğü, aynı şeyi göstermiyor mesela. Çok acı bir şey bu değil mi?
Ayrım mı yapıyor diyorsunuz?
Ayrım yapıyor o konuda. Diyanete, e, zekke, taviyetler, cemaatlere ayrılan parayı nereye ayırmış hayatı boyunca? Ya bunun hiç kimse söylüyor. İnsanlara hain diyorlar ya. Hain anlamı nedir biliyor musun? Ülke toprağını satan, çocuğunu askerden kaçıran. Tamam mı?
Ee, kasayı boşaltan, ülkenin zarar getirecek her türlü eylemlerinde bulunan kişiye hain denir.
Eylemlerde bulunan,
Teröristlerde kahvaltı yapan, halay çeken, lahmacun yiyen kişi, e, onlarla pazarlık yapan kişi haindir.
dağlardan indiren.
Çünkü niye haindir? Polisle askeri şehit eden adamla pazarlık yapan adam benim için haindir. Bu kalıba sizce kim oluyor? Türk halkına sorayım bu soruyu. Bunu kim yaptıysa siz hepiniz daha iyi bilirsiniz. Ama Atatürk bu ülkede toprak satmadı hocam. Atatürk bu ülkeye girdiği zaman Osmanlı'dan aldığında Birinci Dünya Savaşı başladı. bin dokuz yüz on dört, dört sene sürdü. bin dokuz yüz on sekiz. yirmide e, biliyorsun şey başladı, yirmi üçte Cumhuriyet kuruldu. Yani bir adam kurucu. Adamın o günkü şartlarda kapasitesi buydu. Dışarıdan o zamanki şartlarda Türkiye Cumhuriyeti dört koldan saldırıya uğramıştı. Tamam mı? Şu an öyle değil ki. Senin iç piyasan Amerika'nın himayesine girmiş, Siyonist himayeye girmiş, Yahudi pazarına dönmüş. Senin bugün tohumuna kadar ithal ettiğin bir İsrail'e karşı el pençe duruyorsun ya. Ondan sonra bana diyorsun ki işte Gazne'ye gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Ya ben sorayım, elli tane Müslüman ülke var ya. Bu iş bize mi düşüyor? elli tane Müslüman ülke bu işte ne, neci peki? Gazze konusu neci? Neci bu ülke? elli tane Müslüman ülkenin arasında bir tane fedai biz mi çıkıyoruz? Diğerleri neci bu ülke, dünyada ya?
Mehmetçik Gazze'ye diye slogan atıyorlar. Bir de hilafet çağrısında bulunuyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bak amaç şuradaki amaç şu. Tamam, Gazze'deki e, Filistin-İsrail savaşı yetmiş beş yıldır var. Ya dün başlamadı bu iş, tamam mı? Yani dün başlamış olsaydı ben seninle aynı fikirdeydim. Ama şimdi Gazne'ye gidelim eyvallah. Ya şuradan bir tane otobüs kaldır. Gazne'ye gönüllü kişi gönder. Bir tanesi gitmez. Ben sana da net söylüyorum bunu, tamam mı? Ama Gazne olayı hükümetsel olay. Hükümet burada ağırlığını koyamıyor Gazne olayında. E, hani eş başkan değil mi? Orta Doğu'nun eş başkanı adayı kimdi?
Peki neden koyamıyorlar abi?
Recep Tayyip Erdoğan değil miydi?
Eski B O P başkanı.
Evet. Peki bu Müslüman aleminde eş başkanlık yapan bir kişi Müslüman alemin başındaki adamları toplayıp masada ya bu duruma el atmak onun için nedir? Bir saatlik şey istese değil mi? Sonuçta e, ama niye yapılmıyor mesela? Çünkü niye yapılmıyor biliyor musun? Karşında İsrail gibi güçlü bir ülke var. İsrail güçlü bir ülke. Dünya ekonomisini, bankasını ele geçirmiş bir İsrail'den bahsediyorsun ya. Bugün kolayı bile İsrail sahip, donanaya bile İsrail sahip. Tohumları bile İsrail'den ithal ediyorsun sen kendi ülkene. Ya bu adama senin baş koyma şansın var mı? Koyamazsın. Çünkü buna baş koyduğun zaman senin gelir kaynağın kesilecek.
Az önce şurada lokantada şey gördüm abi. Arap vatandaşlar Coca-Cola içmeyip Fanta içiyorlardı. Sanırım Coca-Cola'yı boykot etmek istediler ama Fanta'nın da İsrail'in olduğunu bilmiyorlar.
Abi seksen beş milyon biz nüfusuz değil mi ortalama? seksen beş milyon diye geçiyor. Hadi bunun on beş milyonu, yirmi milyon tanesi Fanta işte. Gerisi altmış milyon kola içmiyor mu?
E tabi sen genele bak, boş ver. Mühim bak, ben İtalya'da şöyle bir sistem, bizim Almanya'da da ben bunu yaşadım. İtalya'da da şöyle bir şey yaşadım. Spagetti milli yiyecektir. on kuruş zam geldiği zaman bütün halk boykot etti. Bak bütün halk boykot etti. on kuruşu diyorum ha. bir lira, iki lira, beş lira, on liradan bahsetmiyorum.
Yani makarnayı.
Bildiğin spagetti onların milli yiyeceğidir. Ya on kuruşta İtalya halkı o firmaya cephe aldı zam yaptı diye. E sen burada yapabilir misin? Yapamazsın. Çünkü halk ne diyor biliyor musun? Ulan ben yiyorum, Ahmet ne yaparsa yapsın. Ahmet yiyor, Mehmet ne yaparsa yapsın diyor. Anladın mı? Kimse kimseyi düşünmüyor hocam. Diyor ki her, herkes ne diyor? Gemiyi kurtaran kaptandır diye bir atasözü var. Niye söyleniyor? Adam gemiyi kurtardım diyor. Bana ne diyor Ahmet Mehmet'ten diyor. Türkiye dini olarak İslam olabilir. Dini İslam. Uygulamada İslam uygulanmıyor şu an. İslam'ı kim yaşıyor bu ülkede bana göstersene. Başındakinden sonuna kadar yaşanmıyor şu an İslam'a ya. Müslüman adam değil mi? Hırsız olmaz en başta. Yalancı olmaz. Müslüman vaat vermez. Müslüman halkını kandırmaz. Müslüman halkı komşusunu düşürür.
Komşusunu düşünür.
Müslüman halkına e, baskı uygulamaz, zulüm uygulamaz değil mi? E bunların hepsi var hocam. Nasıl olacak? Hani Müslümandık biz? Buradan, buradaki hangi vatandaş e, konuşma özgürlüğü rahatça yapabiliyor ya? Özgürlük hakkın yok. Basının özgürlük hakkı yok. Senin özgürlük hakkın yok. Askerin susturmuşsun. Memuru susturmuşsun. Polisi susturmuşsun. Özgürlük hakkı kısıtlamışsın. Ya sen bir cumhurbaşkanı halkın içinde dolaşamıyorsa demek ki senin halktan bir korkun var, tepkin var ki dolaşamıyorsun. Bir cumhurbaşkanı halkına yakın olacak, dolaşacak, derdini dinleyecek, kederini dinleyecek. Bu altı yüz tane milletvekili var değil mi? Bunun kaymakamlıkları var, belediye başkanlıkları var, var da var değil mi? Statü. Ya bir halkın içine indirsin, bu halk ne yaşıyor, neye gidiyor, arka mahallelere bir gitsin. Arka mahallelerde neler dönüyor? Giriyor mu kimse? Seçimden seçime bir zil çalıyor. Aa, din kardeşim, Müslüman kardeşim nasılsın, bir şeye ihtiyacın var mı falan. Tamam diyor, bir tane bayrak bırakıyor, bir kahve bırakıyor, hadi defolup gidiyor. Ondan sonra adam beş yıl görürsen görürsün. O da görürsen. Ya arkadaş, ya seçimden seçime seni muhatap alan bir adamlara biz boyun eğiyoruz ya. Benim zoruma bu gidiyor. Anladın mı? beş yılda bir yani seni gören, senin menfaat çalışması altında sana boyun eğen insanlara sen ömür boyu kölelik yapıyorsun. Böyle bir şey olmaz. Ya bu resmen bu iş köy, kölelik sistemine gitti artık ya. Artık ya çok zenginsin ya çok fakirsin. Ortası da bitti. Orta derecede kalmadı. Yani bugün adam diyor ki tamam diyor, benim diyor iki bin ikiden önce dört tane evi varmış. Ya arkadaş iki bin ikiden sonra son beş yıldır bana dört tane daire alsana. Nasıl alacaksın çoluğuna çocuğuna ya? Çıksın bir tanesi anlasın. Ben arabadan vazgeçtim. Cep telefonundan vazgeçtim ya. İnsanlar evlenemiyor, boşanamıyor, ayrılama hastaları varmış. Hırsızlık hastaları varmış, suç dosyaları artmış. Ya niye artmış? Kimse hırsızlık yapmak ister mi? Geçinemiyor ya. İnsan geçinemiyor, ne yapacak? Ödeye yetişemiyorsun. Çoluğun var, çocuğun var. Bir baba evine, çocuğuna istediği bir şeyi alamamasının ne kadar e, problem olduğunu düşünebiliyor musun o baba için veya o anne için? Ne kadar eksi olduğunu düşünebiliyor musun? Adam diyor ki benim evim var diyor, ben çocuklarıma ev başladım. Hadi senin çocuğun şanslı. E benimki şanslıysa ne yapacağım ben?
Çalışsın diyor o da.
Ya hocam bu saatten sonra çalışmayı bırak. yüz elli senede çalışsan, beş yüz elli senede çalışsan bu saatten sonra gidip iki trilyonu, üç trilyonu daire alama şansın yok hocam. Bisiklet alamazsın. E bırak evi nereden alacaksın ya? Ya adam evlilik yapamıyor. beş yüz lira, dört yüz lira bir giderli değil mi? Ufak düşerli bir şey var. Adam onu evlilik dört yüz lira, beş yüz lira ufak bir cüze, yani cirodan bahsediyoruz değil mi? Ya adam evlenemiyor. Onun parasını bile bulamıyor ya. iki trilyon, üç trilyon nereden bulabilir adam? Böyle bir mantık olur mu? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben her zaman şunu söyledim. M H P düşerse vatan kurtulur. AK Parti düşerse iman kurtulur. Her ikisi birden düşerse de Türk halkı kurtulur. Son sözüm de bu sana.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Yemek.
Hayatından memnun musun abi?
Yok abi ben.
Neden abi?
Hayat geçmiyor olmuyor. Ne nasıl olacağız?
Biliyorsun İsrail-Filistin savaşı var. Ne düşünüyorsun abi?
Biliyorum biliyorum ama onun da ne yapalım hani? Savaş her zaman olur. Her zaman bir şey olur. İnsan oğlu. Anlaşma olmuyor, şey olmuyor. Geçim olmuyor Türkiye'de. Zor.
Ocak ayında emeklilere zam yapılacak. Ne kadar beklentin abi?
Vallahi ocak ben zaten düşük maaş alıyorum. Yedi buçuk alıyorum. Çok olsa iki lira, ona üç lira yaparım. Fazla da yapmaz.
Yeter mi sana abi?
Yetmez. Kira yirmi bin lira. Ben kira veremem, veremem. Değil mi?
Kiralar oldu aldı başını gitti abi.
Ha, kira al demiyorsun, bir ev alamıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ne yapacaksın? En düşük kira on bin lira. on bin lira da bulamazsın ki. on beş yirmi bin lira.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.